Bir tanesi de nedir? Hazreti Resul-i Kibriya sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin hadisi şerifleridir. Bunlar manevi gıdalardır. Cenab-ı Hak gıdalanmak nasip eylesin. Babul vudu'i merreten. Abdest azalarını bir defa yıkamak hakkında bab. Öyle ya, Cenab-ı Hak bir defa yıkayabilirsiniz buyurdu. Yani tekrarını, kerrelerini zikreylemeden. Ayet-i Celle'de. Şimdi bu hususla alakalı An İbn Abbas radıyallahu anhüme kâle Tevazza en nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem merreten merreten. Abdullah bin Abbas Efendimiz buyuruyor ki Peygamber Efendimiz'i bir defasında gördüm. Mübarek abdest azalarını birer defa yıkadılar ve öyle abdest aldılar. Namazlarını, ibadetlerini öyle yaptılar. Buradan da anlaşılıyor ki bir defada yıkansa abdest azaları abdestimiz olur. Lakin sünnetsiz, müstehapsız sevabı çok az, kalil bir abdest olur ama farz yerine gelmiş midir? Gelmiştir. Bunu bileceğiz. Neden? Kalktın sabah namazına son dakika. Öyle ya, şeytanla savaştın veya efendim saati son dakika duydun, 5 dakika var, 6 dakika var. Şimdi sen efendim ağzına, burnuna hadi 3 kere sümkür, al, ver filan falan. İş uzadı. İş uzayınca ne oldu? Bak namaz vakti çıkma tehlikesi var. Öyle mi? O zaman ne yapacaksın? Abdestin en azından farz olan azalarını, yüzünü, kollarını, ayağını, başını meshedeceksin. Yıkayacaksın ayağını, başını meshedeceksin. Ondan sonra ne yapabilirsin? Namaza durabilirsin. Mesele orada farzı kaçırmamak. Artık sünnetle meşgul olunmaz. Eğer bir yerde farz kaçıyorsa, vacip kaçıyorsa orada artık müstehap sünneti terk etmek zorunludur. Tamam mı? Zorunlu hale gelmiştir. Çünkü farz hepsinin üstündedir. Dolayısıyla namazı kaçır. Bu diğer vakit namazlar için de geçerlidir. Ekseri insanoğlu sabah namazından ve ikindi namazından gafildir. Onun için men sallel berdeyni dehalel cenne buyuruluyor. Her kim iki serin namazı kılarsa cennete girer. Neden? Çünkü en çok kaçırılan namazlar oluyor. Cenab-ı Hak namazlarımıza dikkat eden kulları zümresine ilhak eylesin. Babul vudu'yu merreteyni merreteyni. İki defa yıkamak var mı peki? İki defa yıkanır mı? An Abdullah İbni Zeyd'in enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem tevazza merreteyni merreteyn. Abdullah bin Zeyd Efendimiz tabi ezan-ı Muhammedi'yi rüyasında gören sahabe Efendimiz.
Yani bu ümmete namaza çağrılmanın ezan-ı Muhammedi ile olacağını bize kim haber ettirdi? Cenab-ı Hak Abdullah bin Zeyd aracılığıyla bu haber bize ulaştı. Nasıl? Onun rüyasıyla. O nasıl oldu? Namaz farz kılınınca sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabesini topladı. Aleyhimür ridvan. Onlara buyurdu ki biz Müslümanları nasıl çağıralım? Bir fikri olan var mıdır namaza? Kimisi dedi ki ya Resulallah, namaz vakitleri girdiği zaman bir sancak dikelim. Onu gören Müslümanlar da namaz vaktinin geldiğini anlasınlar. Görenler görmeyenlere haber etsin, herkes toplansın namaza dediler. Efendimiz bu fikri pek beğenmedi. Olumlu yanıt vermediler. Sonra kimileri dediler ki Yahudilerin yaptığı gibi boru çalalım. Onların bir borazanları şeyleri var, onları öttürüyorlar. Öyle çağırıyorlar ibadetlerine. Efendimiz buyurdu bu Yahudilerin işidir, adetindendir. Bizlere onlara muhalefet etmek düşer. Dolayısıyla bunu da pek benimsemediler. Kimileri dediler ki ya Resulallah çan çalalım. Böylece herkes duyar gelir. Efendimiz buyurdu o da Nasara'nın, Hristiyanların adetidir. O da bize uymaz buyurdu. Bak Efendimiz bu üçüne de red kararı verdiler. Tabi orada sahabe efendilerimizin aleyhimür rıdvan içlerinde bulunan Abdullah bin Zeyd radıyallahu anh Efendimiz bu düşünceyle, bu dertle oradan ayrıldılar. Ve uyku ile uyanıklık arası bir halde kendilerine ezan-ı Muhammedi'nin tekrarı okundu. Ezan-ı Muhammedi tekrar edildi ve namaz için bununla çağırın emri söylendi. O da bu emri telakki etti ve geldi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme, ya Resulallah bana uyku ile uyanıklık arası namaza bu şekilde Müslümanları davet etmemiz emrolundu, ne buyurursunuz dedi. O sırada hemen ardından Ömerül Faruk, Ömer İbni Hattab, Hattab'ın oğlu Ömer radıyallahu teala Efendimiz. O da geldi ve aynı rüyayı gördüğünü söyledi. Sevgili Peygamber Efendimiz oradan Hazreti Bilal-i Habeş radıyallahu anh'a, ya Bilal, Abdullah bin Zeyd'in söylediklerini tekrar et buyurdu. Onu taklit et buyurdu. Ezan-ı Muhammedi böylece ümmeti merhumenin bir şiarı haline geldi. Şimdi o sahabe efendimiz diyor ki tevazza merreteyni merreteyn. Ben bir defasında Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem abdest uzuvlarını iki defa yıkadıklarına şahit oldum diyor. Demek ki iki defa da yıkanabiliyor. Babul vudu'yu selasen selasen.
Peki üçer defa yıkamak nereden geldi? İşte daha önceki derste belirttiğimiz üzere, tabi burada Hazreti Osman bin Affan Efendimizin Zinnureyn radıyallahu anh yine hadis-i şerif geldi. Fakat uzunca olduğu için onu size geçen derste okuduğum için kısa geçeceğim. Bütün bildiğimiz şekliyle abdest azalarını üçer defa yıkıyor Hazreti Osman Efendimiz ve diyor ki Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Men tevadda nahve vudu'i hâde. Her kim benim şu aldığım gibi abdest alırsa buyurdular Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sümme salla rakateyni la yuhaddisu fihime nefsehu. Sonra ardından namaz kılarlarsa, tabi bu namazı da Allah için kılacak. Hiçbir şey için değil. Gufira lehu ma tekaddeme min zembi. Geçmiş bütün günahları affolunur. Yine Osman Efendimiz'den abdest azalarını 3 defa yıkayıp la yetevadda'u raculun. Hiçbir kimse, hiçbir adam abdest almasın ki yuhsinu vudu'ehu ve yusalli salate. Ve abdestini güzel şekilde yapmış olmasın, namazını da o abdestte namazda kılmış olmasın. İlla ancak yaparsa. Ne demek? Yani bir adam güzelce abdest alıp abdestini aldıktan sonra da farz namazı, sünnet namazı, efendim abdest şükür, kabir nur, evvabin teheccüd herhangi bir namaz kılarsa illa ufre lehu ma beynehu ve beyne salati hatta yusalliha. Kılmış olduğu namazla sonraki namaz arasında işlediği bütün günahları Allah affeder. Celle Celaluhu ve Celle Şan. Bir tane sahabe efendilerimize bir hata etti. Bir günah işledi. Efendim işte birine kandırdı. Ona efendim yapılmaması gereken halleri yaptı bir sahabe efendi. Sahabe bunlar radıyallahu anh. Şey bunlar ya. Bunlar da insan yani. Nasıl yaptı deme. Yapıyor işte. İnsan yani. Çünkü insan hafızayı beşer nisyanla malul. İnsan unutuyor, hata ediyor, yanlış yapıyor. Kul hata yapıyor, Allah affediyor Celle Celaluhu. Karül efendim hattâune tevvâbun buyuruyor. En hayırlı hatakar kimdir? Tevbekar olandır mesela yani. Şimdi geldi mübarek ikindi namazını Mescid-i Nebevi'de bu yanlıştan sonra cemaatle durdu namaza. Allahu Ekber. Hazreti Resulü Kibriya Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namazı kıldırıyor. Sonra efendim namaz bitti. Tabi bu çok üzgün yani. Harap bitap olmuş ya. Ben nasıl böyle bir hata ettim diye pişmankar.
Efendimiz'e geldi. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e durumu anlattı. Buyurdular ki ikindi namazını cemaatle kıldın mı? Kıldım ya Resulallah. Allah senin o hatanı affetti buyurdu. İşte böyle. Onun için kimsenin hatasını, kusurunu araştırmayalım, uğraşmayalım. İnsanlarda yanlış bulmaya çalışmayalım, eksik not vermeye çalışmayalım. Hepimiz eksiyiz. Hatası en çok olan sensin, benim. Daha başkalarıyla niçin uğraşır durursun? Ey nefse emmare demiş. Babul istinsari fil vudu. Evet. Abdest esnasında burnuna su vermek hakkında. Akbarani Ebu İdris ennehu semi'a Ebu Hüreyrete radıyallahu anh nebi sallallahu aleyhi ve sellem ennehu kal men tevadda fel yestensir. Her kim abdest alırsa burnuna iyice su versin buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve men istecmera fel yutir. Her kim taşla istinca yapmak durumunda kalırsa, yani makatını efendim gadasından sonra temizlemeyi, hacetini giderdikten sonra taşla yapmak durumunda kalırsa ne yapsın taşla? Efendim tek şekilde, yani ya 3 yapsın ya 5 defa yapsın, temizlesin istincasını. Burnuna da güzelce ne yapsın? Su versin. Şimdi geride hadis-i şerifte geçti. Hani İmam Buhari Hazretleri 7000 küsür hadis-i şerif rivayet etmiş. Bunların içinde mükerrerler var cemaat-i Müslüman. Tekrarlar var. Ben sıkılmayın diye o tekrarları geçiyorum. Size mealen söylüyorum. Siz onları hiç fark etmiyorsunuz bile. Efendim. Ama arada sıkıştırıyorum. Çünkü okumadan geçmiş olmayalım diye. Şimdi diyor ki mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem istinca için taş istedi diyor Ebu Hüreyre Efendimiz. Ben diyor 2 taş getirdim. Buyurdular ki bir taş daha getir. Yani çünkü teklemek sünnette var. Demek öyle uygun gördü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ben diyor ona hayvan dışkısı verdim. Hayvan dışkısı için buyurdular ki o pistir, onu götür. Onu verme bana. Hayvan dışkısı sertleşiyor yani. Belki onunla da istinca yapar diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O pistir deyip kabul etmediler. İki taşı aldılar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. An Ebu Hureyre enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem radıyallahu anh İzâ tevadâ ahadukum, sizden biriniz abdest aldığı zaman da fel yec'al fi enfi sümme diyen su. Burnuna su çeksin. Bak, burnuna su çekmek var yani. Böyle pırt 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 atıp da gitmek yok mübarek. Burnuna suyu Çekeceksin böyle, sonra sümkürsün buyuruyor bak. Sümme liyensür. Liyensür yani sümkürsün. Aldığını sümkürsün. Yani dikkatli yapmak lazım. Sümkürürken sağa sola pisletmemek lazım. Şadırvanda abdest alıyorsan dikkat etmek. Ama şimdi şadırvanda abdest alırken kibar olacağım diye sümkürmemezlik de yapmamak lazım. Anladın mı? Çünkü neden? Ya kardeşim sümkürmek ümmetin abdestinin şiarından. Yani şimdi sen tiksineceksin diye, midem bulanacak diye ben sümkürmeyecek değilim. Orası sümkürme yeri. Sümkürmeyecek yerde sümkürmezsin ama yapılacak yerde de yaparsın yani. Dolayısıyla Efendimiz buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem, şeytan sizden birinin burun yumuşağında sabahlar. Kalktığı zaman da abdest almak için ne yapsın? Burnuna güzelce su çeksin, genzine geri bıraksın. Çünkü şeytanı oradan kovmuş olur. Uyandırıyorsun. Şeytan sabah oldu kalk. Anladın mı? Orada çünkü sabahlıyor, yatıyor burun yumuşağında. Öyle buyuruyor. Artık o nasıl bir cisimse Allah onu bizden beri eylesin, uzak eylesin. Aleyhi lane, Allah ona lanet eylesin. Zaten lanetlik bir şey. Kovulmuş lanet ama işte başımızın belası. Bizi rahat bıraktığı yok. Evet. Sizden biriniz diyor yatağa girdiği zaman şeytan ona gelir 3 düğüm atar diyor bak. 3 düğüm atar. Öyle de sıkı atar. Ondan sonra siz uyanmak istediğinizde o düğümleri çözmek için birinci yapacağınız şey nedir? Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim dediğin zaman da bir düğümü çözmüş oluyorsun. Yataktan kalkıyorsun ağzı besmeleyle. Sonra abdest alıncaya kadar o iki düğüm bağlıdır sende. Abdest almaya gittin, suyu açtın, elin suya değdiyse tamam. Başladın şimdi abdest al. Çünkü su değene kadar tehlike var, yine yatırabilir. Yani aklına bir şey getirir 10 dakika sonra, 20 dakika sonra daha var. Şu kadar şöyle böyle filan, biraz daha dinlen. O namazın vaktini geçirtmek için yapıyor. Dikkat et. Abdest aldığınız zaman ikinci düğümü de çözmüş olursunuz. Ama bitmedi. Şimdi de ne yapacak sana? Namaza durmamanı sağlayacak. Bir şeylerle seni meşgul eder. İşte şuna bak, buna bak, şunu da hallet, bunu da hallet. Bir bakarsın namaz vakti çıkmış. Maazallah. Rabbim muhafaza eylesin bu duruma düşmekten. Onun için ne diyor, ne buyruluyor? Namaza durunca da üçüncü düğüm çözüldü. Allahu Ekber dedin, niyet ettin. Namaza durdun, üçüncü düğüm çözüldü. وَمَنِ اسْتَجْمَرَ فَلْيُوتِرْ. Vitirden geliyor. Vitir namazı var yani tek namaz. Vitir vacip namazı. O da tekli olduğundan vitir denilmiş. Bu yutir burada da teklesin buyruluyor. Ve zesteygaza, sizden biriniz ehadukum kalktığı zaman da min nevmihi uykusundan uyandığında felyaghsil yedehu kable en yudhileha, Elini kaba sokmadan evvel yıkasın. Artık o abdest alacağı kap neyse ona elini sokmadan yıkasın. Fi vudu'i. Şimdi tabi diyeceksin buralarda efendim öyle kap map yok ama sen şimdi memlekete gittin bir de sular kesilmişse hadi babam hayırlı işler. Ne yapacaksın? Bak sünnet işlemeye başlıyor. Anladın mı? Öyle elektriği bir kestin mi efendim doğalgaz bilmem neler bir gittin mi başlıyorsun bu sefer aa şu sünnetti bu sünnetti demeye. <laughs> Anladın mı? Öyleyse biz mümkün mertebe bunlar. Mesela sen ne yapacaksın şimdi? Abdeste başlamadan evvel elini yıkayacaksın. Anladın mı? Şimdi sünnet o. Ama diyelim bir yerde oldun, imkanlar kısıtlı, az imkan, kalil imkan, ne yapacaksın? Kovada abdest alman gerekiyorsa kalktın, önce elini yıkayacaksın, sonra elini kaba sokacaksın filan. Vudu'ihi abdestten önce. Çünkü fe inne ahadekum la yedri eyne bâtet yedu. Çünkü sizden hiçbiriniz elinin ne şekilde gecelediğini bilemez buyuruyor. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Babu gasli er-ricleyn ve la yemsahu alel kademeyn. Ayaklara meshedilmez. Abdestte ayaklar meshedilmez. Yıkanması hakkında bir bab. An Abdullah İbni Amr'ın kâle tekallefen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadis-i şerifi hatırlayacaksınız. Tabi devam edenleriniz bilecek. İlim babında kişiyi uyarmak, anında ona efendim yaptığı yanlışı düzeltmek hakkında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bir hadis-i şerifi vardı. Neydi o? Sahabe efendilerimiz bir sefere çıkmışlardı. Sefer esnasında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem biraz geride kalmıştı. Onlar ikindi namazına, bak Kayna abi kafayı sallıyor, hatırladım diyor maşallah. İkindi namazına yetişmek için ikindi vakti girmişti. Abdest alıyorlardı çabuk çabuk. Ve ayaklarını da suyu damlatmıyorlar da hani akıtacak şekilde yıkamıyorlar da meshedecek şekilde yıkamışlardı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onları böyle görünce ne buyurdular? Veylül lil a'qabi minen nar. Ateşten dolayı topukların vay haline buyurmuşlar. Neden? Çünkü İslam şeriatında ayakları direkt meshetmek yoktur. Ya ne vardır? Yıkamak vardır. Şia'nın İmamiye mezhebi ne diyor? Ayaklar çorap üzerine de çıplak da meshedilir diyor. Onlar ayağını yıkamıyor. Oysa bu ne örfe uyuyor ne şeriata uyuyor. Niye? Temizlik neden? İmandan. Sen şimdi ayağını yıkamadığın zaman temiz olmuş oluyor musun? Olmuyorsun. Şimdi meshetmek şimdi bak ne oldu? Bir kere İslam'a uymuyor. Efendim ayetten o hükmü çıkarmışlar. Şöyle böyle tevil yapıyorlar filan. İşte bizim ehl-i sünnet vel cemaat olduğumuzun en büyük efendim delillerinden, işaretlerinden bir tanesi de nedir? Biz ayaklarımızı, yalın ayaklarımızı yıkarız. Mest üzerine de mesh yaparız. Tamam.
Babul mezmazati fil vudu. Abdestte ne yapmak? Mazmaza yapmak hakkında. İşte yani ağza 3 defa su vermek de nedendir? Sünnettendir. Su vereceksin. Yani gargara yapsan yapmasan fark etmez. Oruçluysan gargara yapmazsın niyetliysen. Oruç yoksa normal günlerde gargara yaparsın. Olabilir, mümkündür. Ama o zorunlu değildir. Fakat ağzına su verirken mesela diyelim misvak kullanmak nedir? Güçlü sünnettir. Misvağın yok, ne yaparsın? Şu iki parmağın var ya. Ben size hep işin kolayını öğretiyorum. Pratik veriyorum size işleri. Efendim şöyle bunu bu tarafa, bunu bu tarafa yaparsın. Efendim şöyle ağzında dişlerine sürtersin. Misvak kullanmış kadar sevap alıyorsun. Anladın mı? İşte böyle bak bedava armut piş ağzıma düş, sapı da şöyle tepede yukarıda olsun. Babu gaslir ricleyni finna'leyn vel yemsahu alen na'leyn. Ayakkabı üzerine meshetmek hakkında bir bab. Bakalım neymiş? An Ubeyd ibn Cüreyc'in ennehu kal li Abdullah ibn Ömer radıyallahu anh. Şimdi Cüreyc denilen bir tabi'in tabakasından bir alim var. O alim zat diyor ki ben Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh'a dedim ki ya Ebu Abdurrahman. Oğlunun adı Abdurrahman ya. Ey Abdurrahman'ın babası dedim diyor. Ra'aytuke tesna'u erba'an lem era ahaden min ashabike yesna'uha. Ben seni dört şeyi yaparken buluyorum. Dört efendim hareketi. Bunları senin arkadaşlarının yani diğer sahabenin aleyhi rıdvan yaptığını hiç görmedim diyor. Sadece sen bu dört hasleti, dört hususiyeti yapıyorsun. Kale. Ve mâ hiye ya İbn Cüreyc. Ne yapıyormuşum ya Cüreyc, söyle bakalım yani. O dört şey neymiş? Şimdi İbn Cüreyc sayıyor. Ve ra'aytuke, evet. Ra'aytuke la temessu minel erkani illel yemaniyeyni. Ben seni ancak ruknu yemaniyi mesederken görüyorum. Ruknu yemaniyi. Diğer tarafları meshetmiyorsun. Beytullah'a tavaf ettiğin zaman bir tek ruknü yemaniyi meshediyorsun. Ve ra'aytuke ize, evet. Ve ra'aytuke telbesun ni'ales sibteyni. Ve seni tüysüz tabaklanmış deri ayakkabı giyerken görüyorum. Ve ra'aytuke tesbumu bis sufrati. Seni safranla yani sarıyla boyanmış buluyorum. Sarı rengi tercih ediyorsun filan. Ve ra'aytuke izâ kunte bi Mekke'te ehellen nâsu izâ ra'avul hilale ve lem tuhille ente hatta kâne yevmut terviye.
İnsanları Zilhicce ayının hilalini gördükleri anda telviye getirirken görüyorum. Seni ise sade terviye günü telviye getirirken görüyorum diyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber diyor ya. Terviye günü ne zaman? O da Arefe gününden bir gün evvel. Sen o zaman getiriyorsun. Oysa insanlar ne yapıyorlar? Zülhicce ayının hilalini görür görmez telviyeye başlıyorlar. Sonra Kale Abdullah diyor ki, cevap veriyor Abdullah bin Ömer Efendimiz. Emmel erkanu fe inni lem era Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yemessu illel yemeneyni. Rükn-i Yemani meshetmeme gelince ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem orayı mesederken gördüm, o yüzden yapıyorum dedi. Ve ennen ni'alu essebtiyennehu fe inni ra'eytu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Tüysüz tabaklanmış olarak deri ayakkabı giyinmeme gelince yelbesün nale. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir deri giyinirdi. Elleti leyse fiha şa'run ve yetevallahu fiha. Onda da tüy yoktu. Tabaklanmış deriydi ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun üzerinde de ne yapardı? Mes yapardı buyurdu. Demek bak deri giyinmek neymiş? Peygamberlerin adetiymiş, sünnetullah'mış. Cenab-ı Hakk'ın sünneti bütün peygamberlerin öyle. Mesela bakıyorsun Musa aleyhisselam deri giyinmiş. Hatta tabaklanmamış deri giyinmiş. Cenab-ı Hak efendim Taha suresinde Tur-i Seyna'da olacak tabi Tuva Vadisi denilen o mevkide ne diyor? İnne naleyk, o ayağındaki nalinleri ne yap? Çıkar buyuruyor. Niye? Çünkü senin o nalinlerin tabaklanmamış. Mevla tabaklanmamış efendim deriyi yasaklamış. Onun için tabaklanmış olarak deride namaz kılmak sünnet. Efendim ayakkabısını giyinmek sünnet. Öyle mesini giyinmek sünnet. Şimdi devamla buyuruyor ki وَاَمَّا السُّفْرَةُ فَاِنِّي رَأَيْتُ رَسُولَ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem يَسْبُ biha. Sarıya gelince sarı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sarıyla efendim boyandığını gördüm diyor. Tabi burada bunu biz şemail derslerinde çokça ifade ettik. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem özellikle sarı boya alıp saçına sakalına sürmedi. Yani sürmedi. Çünkü neden? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir boya kullanmadı.
Boyayacak kadar saçı sakalı beyazlamadı çünkü. 17 veya 21 tüy sayılıyordu. Kıl sayılıyordu beyaz. Efendimizin vefatları sırasında. Dolayısıyla peki nasıl sarı olduğunu ifade ediyor? Şimdi burada şemail alimleri iki görüş beyan etmişler. Birincisi, insanın sakalı efendim beyazlamaya dönüşünce önce sararır sonra beyazlar. Birinci görüş bu. İkincisi de diyorlar ki ulema, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem renkli kokuları çok severdi. İşte ut gibi, miski ammer gibi bu kokular, dikkat edin, koyudur. Dolayısıyla insan bunu süre süre çok sürerse sakalına, saçına ne olur? Sararmaya başlar. Renk verir. Sarı koku sarartır. Anlaşıldı mı? Ama sahabe efendilerimiz mesela kına yapanlar olurdu. Efendim direkt keten dediğimiz keten otuyla boyayanlar olurdu. O da siyahtı filan. Bunlar örfe bağlanmıştır. Eğer bir örfte İslam'a, şeriatımıza efendim uygun bir şey varsa o alınır. Tamam. Ama ve lakin diyelim şeriatımızda var o şey sünnet veya müstehaptır. Örf de bunu kabul etmemiştir. O zaman artık mecburen o örfe uymak için, hani kınanmamak için efendim veyahut da işte fitneye sebebiyet vermemek için, şuna bak genç görünmek için saçını sakalını boyuyor filan, hani dedirtmemek için kime kendini göstermeye çalışıyorsun? Oysa İslam'da serbest ama örf, mesela bizim örf bunu kabul etmemiş, benimsememiş, o zaman boyamazsın. Anladın mı? Bak benimkinler de beyazlamaya başladık hala. Beyazlıyor. Boyamıyoruz. Sünnette var mıdır? Vardır. Örfte yoktur. Terk etsen sorun olmaz. Ama diyelim dinimizde, şeriatımızda farzdır, vaciptir. Örtünmektir, namaz kılmaktır. Bunlar farzlardır. Bunu kınasa da, topa tutsa da ne yapacağız? Yapacağız yani. Bu terk edilmez. Son olarak demek sarıyla boyanıyormuş. Fe ene uhibbu en esbuğa biha. Ben de ondan diyor boyanmayı seviyorum. Ve emmel ihlalu fe inni lem era Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ihulle hatta tenbe'ise bihi rahiletuhu. İşte burada kaldık. Ben diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bineğine bindiğinde bineği kalkmadan telviye getirmediğini gördüm. Cenab-ı Hak duyduklarımızla amele muvaffak eylesin. Duyup duymamış gibi olmaktan muhafaza eylesin. Adımlarınıza hac-ı ekber sevabı ihsan eylesin. Cümlemize İslam şeriatı üzere, İslam caddesinde ehl-i sünnet vel cemaat itikatı üzere yaşayıp iman selametiyle kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyerek kelime-i tevhid buyurun. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diye diye Rabbim çenemizi kapayıp huzuruna varmak nasip eylesin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.